Peki şimdi yemeğe geçmeden önce size küçük bir soru soracağım. Bakalım kim bilecek, hele sen sakın sesini çıkarma.
Hadi bakalım.
Bir içli köfteyi sizce abla kaç dakikada yapmıştır?
Bir tanesi.
Evet, bir tanesi. İpek.
Bir saniye.
Bir dakika sürmemiştir bence.
Bir dakika sürmemiştir diyorsun.
Evet.
Ne kadar tahmini bana net bir şey söyle.
50 saniye falan.
Peki.
Aklımdan ilk geçen 30 saniyeydi.
30 saniye peki. Bu arada açması, içini doldurması, ağzını kapatması. Yani tam tamına bir içli köftenin tamamıyla bitmesi. Bedirhan Bey?
Ben bir dakika demek istiyorum ama.
Bir dakika. Peki Engin Hanım?
Ben de bir dakika aşağı yukarı.
Bir dakika diyorsunuz. Peki o dediğin sürede sen yapabilir misin İpek 50 saniyede?
Yok, yapamam.
Çağla sen kaç dakikada ne kadar demiştin sen?
30 saniye.
30 saniyede yapabilir misin içli köfteyi açıp?
Ama ben şuradan pay biçtim Kadir Bey. 2 saatte dedi ya 200 tane.
Ha sen matematiksel olarak böldün.
Aynen öyle hesap yaptım.
Ama sen bir saniye sabah kabul etmedin onu.
Tamam etmedim işte, o yüzden söylüyorum.
Bana dedim konuşma onun için.
Ha bak, aa, dur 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 oraya gelelim.
Ondan düşündü o.
Sabah İpek ne dedi? Hayır ben de asla inanmıyorum dedi.
İnanmıyorum evet. Ama siz bunu söylüyorsanız demek ki yapmış.
Eşim belki daha büyük sürede yaptı.
Ya onu bilmiyorum.
Belki tezini çürütecek bir şey söyleyeceğim.
Ben hayatımda yalan söylemem. Öleceğimi bilsem.
Sen şimdi 2 saatte 200 tane mi içli köfte yapacaksın?
Hayır şu anda yapamaz zaten
Niye 200 sene canım?
Tamam onu
de.
Biz yarışmadayız biz.
soruyorum ben.
Karacağım sence.
Dediniz ya herkese dağıtacağım diye. O zaman bunu demek istediniz diyorum.
Hayır, ben Kadir Bey bana sordu.
Hayır daha öncesinde yaptığını söylüyor, iddiasını söylüyor.
Hayır Kadir Bey. Tam ona ben inanmıyorum zaten bir.
Ben satıyorum.
İnanmıyor ona zaten.
Söylemem.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu 2 saatte 200 tane içi hazır, dışı hazır.
Söylemem.
Sadece açıp koymak mı?
Tabii tabii.
Öyle yaparsınız canım.
Sen neyi düşündün?
Peki sen 50 saniyede
Ne düşündün sen?
Yapamam.
50 saniyede oyu...
Yapamam.
Niye o zaman diyorsun ki yapamazsın?
Ben öyle düşündüğüm için. Ama diyor ya şimdi her şey pişmiş, hazır.
Tamam bak.
Ben sadece oyup içine koyuyorum dedi.
Tamam bak bunda da içi hazır, dışı da yoğrulmuş.
Tamam.
Sadece açacaksın, içini dolduracaksın. Sen o hazır haliyle de 50 saniyede yapabilir misin?
Yaparım herhalde ya. Yani ne bileyim.
Herhalde değil.
Bunu soruyorum. Hani kendine güveniyorsan eğer onun tezine hayır de.
Yo yaparım ya 50 saniyede.
İçeride malzeme var, ister misin getireyim?
Var. Yaparım. Tamam getirin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi bak ne mahane bulacak.
O zaman bir saniye getiriyorum.
Diyecek güzel değil, malzemesi güzel değil diyecek. Açamıyorum falan görmem Yani.
Ama açıldı canım, olmaz olur mu? O zaman ben içli köfte içini getiriyorum, biraz da su getiriyorum. Bekle geliyorum ben. Hadi bakalım.
Ben ellerimi mi yıkasam?
Haydi bakalım.
Zaten yenmeyecek o, sadece göstermek amaçlı.
Bismillahirrahmanirrahim.
İpek Hanım, kendinizi öne atmanızdan gerçekten çok yoruldum.
Yapamazsam ne olacak şimdi?
Evet, içi, dışı, suyu, her şeyi hazır.
Şunu isterseniz bu tarafa alayım Kadir Bey ben şöyle.
Şuraya koyayım.
Şurada şöyle.
Şunu aldım ben şimdilik.
Şu kaşıkları da alabilirseniz.
Tabii ki.
Şunu şu hafif şuraya çekeyim.
Ah bu büyük konuşmalar yok mu bu büyük konuşmalar? Evet İpek Hanım, peçete de burada koydum. Abla gel sen de.
Yavaş sayın ha.
Süreyi dış ses başlatacak.
Dış ses yavaş say.
İpek Hanım yaparsınız ya siz.
Evet şu anda 3, 2, 1 süren başladı.
Patladı.
Dur. Bitiriyorum.
Kalın oldu ama.
Çok kalın oldu gibi.
Bakacağız. Sonuçta doldurdum mu doldurdum.
Kalın. Kalın kalın oldu. Ben yaprak gibi açıyorum.
Bakacağız.
Ha, bakacaksın. Şimdi görürsün.
Evet. Süre işliyor.
Okey. Bence tamam. Bitti.
Çok çok kalın.
Evet, 41 saniye 69 salisede yaptı.
Yaparmış mı?
Çok kalın, çok.
Yaparmış. Sonuçta olmuş mu?
Nasıl oldu?
Olmuş.
Evet, yüzü tamam ama kalınlığını ben bilmem şimdi içi nasıl o.
Kalın, kalın, kalın. Çok kalın. Aa, bak, orgun.
Evet.
Ha sen benimkiler nerede, bunlar nerede?
Sonuçta doldurdun mu?
Kadir Bey sigara gel.
Doldurdun mu?
Olma. Hayır. Ha böyle bu.
Ama şimdi bunu yağ attı mı böyle külçe kimin olur?
<laughs> Bu yenmez ki.
Yerinden kalkmaz. Yani
Yenmez.
Yağ çekecek.
tam anlamıyla yenebilecek tarzda oyulması. Evet.
Tam 50 saniyeyi bulurmuş.
Bulur muymuş?
Bir dakikada bir
Bence bir dakikayı da bulurmuş
Yok,
aşar
gibime geliyor.
bulmazmış,
aşar.
Bu deneyiminden alakalı Kadir
bulmazmış.
Neyse, hem bunu mutfağa götür hem de ellerinde yıka gel bari.
Bey.
İpek Hanım masada gene şovunu yaptı. Gerçekten pes.
Kendisi de 45 saniyede yaptı. Bir tanesini 45 saniyede yaptı. Ve tam anlamıyla ince açıp kapatıp, hatta kızı da programın içine geldi, konuk oldu, konuştuk ettik. Ona da yaptırtırdık. O da daha uzun sürede yaptı. Annesi gibi yapamadı mesela. Annesi daha da güzel açtı ya.
Ama bunu işi yapıyormuş Kadir Bey. Yani yapması normal o zaman.
Ama işte zaten yapması normal. Anormal olan senin buna inanmaman.
Aynen.
Ama ne bileyim ben yani.
Hiç.
Hamurunu yoğuruyor falan sandım.
Olamaz dedi bana. Katlı surette inanamam diyor.
Hamurunu yoğuruyor, kıymasını kavuruyor ve hepsi içinde 2 saat zannettim.
Tamam işte ama sen sabah bunu kesinlikle kabul etmiyorsun.
Evet, etmedim öyleyse.
Sabah deseydin ki, hayır sabah keşke deseydin ki olabilir, siz sonuçta bu işle uğraşıyorsunuz. Bizim gibi ayda yılda bir kere yapmıyorsunuz deseydin daha iyiydi.
İyi, öyleymiş.
Peki. <laughs> Neyse bak kabul etti ama gördün. Ha, onun derdi çay. Sabahtan beri beni yedi. Çayı koyayım mı? Çay koyayım mı? Çayları doldur gel ablam. Haydi bakalım. Ondan sonra ikramlıklarımızı alalım.
Mutfakta zorlanmadım. Gayet şekilde her şeyi yetiştirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.